Merhaba değerli takipçilerim. Nefis ve Pratik Yemekler mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem ekonomik olarak hem de çok lezzetli patlıcan yemeği tarifimiz var. Tavuklu patlıcan yemeği kebap tadında, kebap lezzetinde size de tavsiye ederim. Bu tarifle bu şekilde yaparsanız her zaman yapabileceğiniz ve bir kenara not alıp koyabileceğiniz bir yemek tarifi. Öncelikle derin bir kasenin içerisine su koyduk. Bir yemek kaşığı tuz attık. Tuzumuzu erittikten sonra 2 kilogram ben patlıcan kullandım. Patlıcanlarımızı önce alaca şekilde soyuyorum. Soyduğumuz patlıcanları sonra 4'e bölüyorum. Videomda gördüğünüz gibi 4'e böldükten sonra şöyle iki parmak enliliğinde kesiyorum ve tuzlu suyumuzun içerisine atıyorum ki patlıcanlarımız hem kararmasın hem acı suyunu çıkarsın ve kızartırken de fazla yağ içine çekmesin diye. Bu çok önemli bir konu. Tuzlu suda 15 dakika bekleteceğiz ve 15 dakikanın sonunda veya 20 dakikanın sonunda ne yapıyoruz? Yıkıyoruz. Havlu kağıt üzerine çekiyoruz ve fazla suyunu arındırdıktan sonra kızartmaya o şekilde başlayalım. Sonra tavamızın içerisine sıvı yağımızı aldık. Sıvı yağımız iyice kızdıktan sonra patlıcanlarımızı parça parça kızartıyoruz ve tekrardan <clears throat> havlu kağıt üzerine alıyorum ki fazla yağını tekrar çeksin diye. Ben 1 kilogram kalçalı but kullandım. Tabi yağda patlıcanımızı kızarttığımız için tavuğun derisini tamamen çıkarttım ve attım. Kullanmak istemedim çünkü çok fazla yağlı olmasını istemediğim için. Tavuğumuzu tavamızın içerisine koyduktan sonra hiç yağ koymuyoruz. Tavamızın çok iyi bir kızması gerekiyor. Tamamen ısındıktan sonra tavuklarımızı koyuyoruz ve suyunu çekene kadar ve hatta böyle hafif pembeleşmeye dönene kadar pişirmeye devam edelim. Gördüğünüz gibi suyunu tamamen çekti. Hafif hafif böyle kenarlarından pembeleşmeye başladı. Hemen üzerine yarım çay bardağı zeytinyağımı ilave ediyorum ve zeytinyağıyla da şöyle 2-3 dakika daha kavurmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi tavuklarımız şu anda yenmeye hazır bir şekilde pişirdik. Kızarmaya başladı. Hemen bu esnada üzerine bir tane iri kuru soğanımız var, doğranmış. Onu hemen ilave ediyorum. 1-2 dakikada soğanlarımızla tavuğumuzu beraber pişirelim.
Sonra ben 4 tane yeşil biber kullandım. Onları yemeklik doğradım. Onları da soğanımızla beraber koyduktan sonra sarımsağımız var. 5 diş sarımsak kullandım. Sarımsak patlıcana çok yakışıyor. Sarımsağımızı da ilave ettikten sonra tekrardan şöyle 2-3 tur daha pişirdikten sonra ince dilimlenmiş zencefillerimiz var. Onları koyduk 3 parça. Zencefil de değişik bir aroma vereceği ve lezzet vereceği için kullandım. 2 tatlı kaşığı pul biberimiz ve 1 tatlı kaşığı karabiberimiz var. Onları da içerisine attıktan sonra 1 yemek kaşığı domates salçamız var. Domates salçamızla tavuğumuzu tamamen bir soteleyelim. Domatesimiz tamamen kırmızısı tavuklara çıksın, kavrulsun, rengi kokusu verdikten sonra 3 tane orta boy domatesimizin kabuklarını soyduk ve onları da ilave ettikten sonra hafif üzerine aşacak şekilde su ilave ediyoruz. Bu aşamada bir su bardağı daha su koyuyorum. Tavuklarımın üzerine hafif geçecek şekilde gördüğünüz gibi videomda. Evet değerli takipçilerimiz, kaynadıktan sonra ocağımın altını yarımı kısıyorum ve bu şekilde bir 10 dakika pişirmeye devam ediyorum ve istediğimiz şekilde de yavaş yavaş kıvamı almaya başladı ama daha pişmesi gerekiyor. Evet, istediğimiz, aradığımız kıvam bu. Hemen üzerine kızarttığımız patlıcanları ilave ediyorum. Tabii suyu eğer eksik gelirse hemen ne yapıyorsunuz? Sıcak su takviyesi yapabilirsiniz. Patlıcanlarımı da üzerine koyduktan sonra tuzunu atıyorum. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Çok fazla patlıcanlarımı ve tavuklarımı hırpalamadan yavaş yavaş. Gerçekten pilavın yanına davetlerde kullanabileceğiniz, gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir tarif ve çok lezzetli bir patlıcan yemeği diyelim. Kebap tadında, lezzetinde bir tarif. Ağzını kapatıyoruz. Tavamızın veya tenceremizin, ocağımızın altını yarıma kıstık. Bu şekilde bir 7-8 dakika daha pişirmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımız pişmeye, daha birbirine karışacak, özleşecek yemeğimiz ve daha bir lezzetli olacak ve aradığımız sonuç gördüğünüz gibi zaten videomda da belli oluyor nasıl lezzetli olduğu. Ocağımızın altını kapatıyoruz ve hemen size şöyle servis tabağını alıp bir de orada göstermek istiyorum.
Evet değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmanızı, beğeni butonuna basıp ve benim videolarımdan haber almak isterseniz eğer bildirim zilini açmanız beni inanın çok sevindirecek. Ben de sizlerden bu desteği bekliyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Yapacak olanlara da şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.